Evet canlar. Bugün <laughs> merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları ayt Soru Bankası'ndan arkadaşlar çok güzel bir fonksiyon sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuzu arkadaşlar Ela diye bir öğrencim var. O sordu, gerçekten de harika bir soruymuş. Bu yüzden Ela'ya hem teşekkür ediyorum hem de arkadaşlar bu soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Ne diyor arkadaşlar? F fonksiyonun en büyük dereceli terimin katsayısı 1 olan, yani baş katsayısı 1. Sıfırları birer tam sayı olan bir polinomdur. Buna göre fx eksi fx eşittir 0'mış. Ne demek istiyor arkadaşlar? Şimdi fx'imiz f eksi x'i bu tarafa atarsam buna eşit olduğunu söylüyor. Ben bunu nereden hatırlıyorum? Hatırlarsanız çift fonksiyondan hatırlıyorum. Peki çift fonksiyonların arkadaşlar grafikleri neye göre simetrikti? Y eksenine göre. O y eksenine göre simetrikti değil mi arkadaşlar? Peki benim buradaki arkadaşlar sıfırlarım tam sayı ve baş katsayım 1 ise o zaman ben buradaki fx'imin arkadaşlar denklemi şöyle olmalı. Şimdi fonksiyonumuzun arkadaşlar şöyle bir y ekseni çizecek olursam bu fonksiyonu arkadaşlar atıyorum 1'de kesiyorsam bu tarafta arkadaşlar simetrik olduğundan dolayı eksi 1'de kesmem lazım. 2'de kesiyorsam eksi 2'de kesmem lazım. O zaman bunun denklemi arkadaşlar x kare eksi 1, x kare eksi 4, x kare eksi 9 bu şekilde devam eder. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar, şimdi sorumuza bakıyoruz. Dik koordinat düzleminde diyor birer parçası verilen grafiklerden hangisi f fonksiyonuna ait olabilir? Arkadaşlar öncelikle bakıyorum şimdi. Y ekseni kestiği noktalar verildiğinden dolayı x yerine 0 yazdığım zaman bu değerleri elde etmem lazım. Peki x yerine 0 yazdığım zaman ben 12'yi elde edebilir miyim arkadaşlar? Bakın 1, 4, 9, 16 şeklinde gidecek. Yani bu sayıların çarpımları hayatta arkadaşlar 12 yapmaz. Dolayısıyla da 1 numara kesinlikle elendi. Peki 2 numarayı elde etmek için ne yapmam lazım? Arkadaşlar o zaman 2 numarada fx'im çarpımları 9 olması için x kare eksi 1 ile x kare eksi 9'u kullanmam lazım. Tamam, bunu kullanalım arkadaşlar. Peki bunu kullanırken köklerim neler oldu bakın. Buradan x eşittir 1, x eşittir eksi 1. Buradan x eşittir 3, x eşittir eksi 3 oldu. Hemen grafiğime geliyorum ve diyorum ki kardeşim sen eksi 3'sün, sen eksi 1'sin, sen 1'sin, sen 3'sün. Peki x karenin işaretleri arkadaşlar pozitif olunca fonksiyon yukarıdan gelecek. O zaman şöyle gelecek, şöyle gidecek, şöyle gelecek, şöyle gidecek. Doğru muyum? O zaman buradaki y ekseni kestiği yer 9 olmuş olacak. Tamam hocam aynısını çizdik işte. Doğru değil mi? Arkadaşlar bakın buradaki eğrinin yönü aşağıya doğruyken buradaki eğrinin yönü yukarıya doğru. Bu yüzden arkadaşlar 2 olamaz.
O zaman hocam doğru cevabı bulduk. Yalnız 3. Peki yalnız 3'ü nasıl bulduğumuzu da gösterelim. Arkadaşlar fx eşittir. Bu sefer 4'te kesmesi için x kare eksi 1 çarpı x kare eksi 4 olması lazım. O zaman buradaki köklerim x eşittir 1, x eşittir eksi 1, x eşittir 2, x eşittir eksi 2 olması lazım. Hemen grafiğimizi arkadaşlar düşünecek olursak eksi 2, eksi 1, 1, 2. Arkadaşlar bakın gene yukarıdan geldim. Şöyle gittim, şöyle gittim, şöyle gittim. Bakın 4'teki arkadaşlar aşağıya doğru kavis. Evet, aşağıya doğru kavis. O zaman 3 numarayı çizebilirim diyorum. Evet canlar, gerçekten de çok güzel hazırlanmış. Yani sınavda geldiği zaman AYT'de özellikle bu tarz sorular gelebilir. AYT'de geldiği zaman öğrencileri çok rahat eleyebilecek sorulardan bir tanesi. Ki arkadaşlar sizler de bu soruları bu şekilde benden önceden dinleyerek sınavda geldiği zaman zorlanmazsınız diyorum. Evet canlar, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.